İğrenç bir şey oldu böyle turuncu gibi.
Hazır mısınız Şelale? Bakayım bir.
Hazır ve nazır.
Kalk göreyim kıyafetini.
Dümdüz be.
Ama havalı.
Kaç sene evvel almıştım kafalarda.
Ay çok havalı. Saç rengi güzel oldu ama değil mi?
Ama güzel yaptı.
Çok güzel.
Ha?
Çok güzel.
Hayret biz yani nasıl.
Evet.
Çok güzel olmuş.
Sarı beğendim ben. Daha açık.
Bir de yani meşli gibi duruyor.
Evet.
Zaten senin sevdiğin öyle.
Öyleydi ama dümdüz sarıydı. Bu kız boyadı. Ben güzel yapacağım dedi. Kendine güveniyor demek.
Güzel.
Şimdi rejim zamanı.
Vallahi yedim artık.
Ha.
Evet.
Ulan yediniz yine yediniz.
Yedim ama artık
Profiteroller bitti.
Kalmadı.
bitti bitti.
Hiçbir şey kalmadı.
Ama yarın gibi.
Kesin diyorlar ya.
Yarın giriyoruz artık.
Her pazartesi. Her pazartesi.
Ha yarın.
He.
Her pazartesi.